Bu sezon oynadığı 3 derbide de puan alamaması, yani bu sezonun genel anlamda Beşiktaş adına çok kötü geçtiğini zaten kabul edelim ama bunu Fenerbahçe'de de geçmişte görüyorduk. Kötü geçen sezonlarda bile bir derbi motivasyonu oluyor takımların.
Aynen öyle.
O motivasyonu da kaybetmiş bir Beşiktaş var diyebilir miyiz?
Ben şimdi Beşiktaş bana göre derbide beklenenden, benim beklediğimden iyi oynadı.
Evet.
Çok kötü oynayan oyuncuları vardı. Musrati, Masuaku gibi. Daha da ekleyebiliriz.
Koley.
Gibi çok kötü oynayan. Evet bravo, tebrik ediyorum. Aklıma gelmedi o an. Buna rağmen pozisyon buldu. Buna rağmen gol atma şansı buldu, elde etti. Bunu kabul ediyoruz. Fakat şöyle bir istatistik var. Cocu dönemindeki Fenerbahçe. Beşiktaş o Fenerbahçe'den daha mı kötü bu sene? Bence değil. Ama o Fenerbahçe derbi kaybetmedi. Ne kadar kötü olursa olsun büyük takımsan derbi kaybetmeyeceksin. Berabere kalabilirsin. O ayrı bir şey. Çünkü derbiler diğer maçlardan ayrı maçlar. Ben ne kadar kötü olursam olsun derbi benim için başkadır. Kardeşim diyeceksin, oynayacaksın. Ya da pozisyon üreteceksin. Böyle çok amiyane bir tabirle söylüyorum bunu. O maçların kimliği, karakteri çok farklıdır. Yani bugün Beşiktaş taraftarı, Allah aşkına şu an Beşiktaş için en önemli maçlar Ziraat Türkiye Kupası maçları değil mi? Ama hiçbir Ziraat Türkiye Kupası maçında bu tribün atmosferini oluşturamazsın. Bu koreografları yapamazsın. Çünkü bu derbilerin hikayesi başkadır. O yüzden hele hele evinde kazanmak zorundasın. En kötü yenilmemek. O başka. Dolayısıyla burada Santos eleştirilerine ben hak veriyorum. Ben yani Santosçu falan değilim. Ama ben Santos'a eğer bu sezonla ilgili bir fatura keseceksem Santos'tan önce başka hocalar geliyor. Adam enkaz aldı.
Evet.
Haklı olarak bir şey diyemezsin adama.
Bu arada ve Santos'ta evinde ilk mağlubiyeti oldu Beşiktaş'ın.
Kesinlikle bunlar Santos'a yazacak şeyler değil. Ama Santos nasılsa bana yazmıyor, rahatlığı içerisinde de değil. Bunu da ekleyelim. En azından gol yemeye bir çözüm üretti. Allah aşkına Colley, Omar Colley bana göre Beşiktaş ilk 11 stoperi değil. Necip çok iyi bir oyuncu, emekçi. Ama Necip stoperse sıkıntı var orada demektir. Böyle bir kadroda şu an. Onur çok eleştiriliyor. Bana göre özverili bir oyuncu. Ama Beşiktaş'ın ilk 11 sağ beki değil bence de. Svensson da değil. Masuaku bile tartışılıyor. Bu şartlar altında bu kadroyu bu adam kurmamışken ben o yüzden Santos'la ilgili konuşmuyorum. Benim Santos'a fatura kesecek bir kalemim yok şu an.
Semih Kılıçsoy'u nasıl buldun? Mesela benim bundan önceki maçlara göre bu derbi biraz belki psikolojik baskı diyeyim ya da yükü ağır olabilirim.
Şimdi Semih bence en sert maçlarından biri oldu.
Onunla yüzleşmesi iyi oldu. Yani Semih'e fauller yapıldı, şu bu kabul. Ama bu derbilerde bu kadar fauller olur. Hakem bazılarını vermedi. Onu da kabul ediyorum. Ama bunlar bu futbol ikliminde var olan şeyler. Fakat Semih vay kenar oyuncusu değil, vay şu değil, vay bu değil. Olay Semih'te değil. Hadise şu, Beşiktaş'taki en büyük sıkıntı bizim pivot santrafor diyebileceğimiz o 9 numara Mario Gomez. Bugün bir Mario Gomez olsa Beşiktaş'ta hem Semih hem Rashica daha fazla alan bulur. Ben Cenk Tosun'la ilgili bir eleştiri yapmıyorum. Cenk Tosun'un görevi de ayrı. Ama bence Beşiktaş'taki en büyük sıkıntı Aboubakar'ın gibi bir santrafor olmaması. İyi bir Aboubakar olsaydı sen o zaman Semih'i gör.
Yani böyle bir maçta bir Aboubakar eksiği.
Tabii ki içeride kenarları rahatlatabilecek, arkasından gelen Muçi'yi rahatlatabilecek bir güç yok.
Evet.
Onunla ilgili de ben mesela Türkiye
Allah aşkına Galatasaray'ın stoperlerin en zorlanmadığı maçlardan biri oldu bence.
doğru. Ama iyi bir Aboubakar olsaydı farklı olur.
Santrafor tutma konusunda.
Ben mesela bu maçtan önce Aboubakar'ın bir sürpriz olabileceğini düşünüyordum ama oyuna girdikten sonra izlediğimiz Aboubakar'ın işi çok çok zor. Ama şunu söyleyeyim. Hatta geçen hafta içinde yaptım.
Ghezzal'ın performansı beni şaşırttı. Beklediğimden iyi çıktı.
Evet, bayağı hareketli paslarıyla. Ben mesela Aboubakar için yani bir sürpriz olabileceğini düşünüyordum. Fakat izlediğimiz Aboubakar değil.
İlk 11 bekliyorlar.
Ben de bekliyordum.
Değil. Beklemeyin dedim.
Şunu söyleyeyim. Türkiye gelmiş en iyi 5-6 forvetten bir tanesi arasında koyabilir miyiz? Ben mesela çok rahat koyarım.
Koyarız.
Sezon başı performansına bakalım. Şunu söyledim. Aboubakar, Dzeko ile Icardi'nin gölgesinde kalıyordu çünkü. Gol atıyor, gol atıyor. Biz Dzeko'yu konuşuyoruz, Aboubakar'ı konuşuyoruz. Icardi'yi konuşuyoruz demiştim. Ama müthiş bir düşüş var. Bunu çıkarması lazım.
Ama bir zamanlar.
Ya Beşiktaş'ta dediğin gibi
Bak sen iyi santrafor diyorsun. Bazı oyuncular için bunu söylüyor. Bir zamanlar. Yani isimle gidilmiyor işler.
bir zamanlar dediğin yakın zaman işte. Şimdi ilk yarı, ikinci yarı. İşte bu yönetim değişikliği, hoca değişikliği futbolcuyu etkilemiş.
Evet.
Bunu etkilemesi mümkün değil. Salih
Ben Aboubakar'ın yakın zaman performansını da çok beğendiğimi söyleyemem.
ilk sezon.
Kaç maç gol
İlk sezon ayrı.
İlk
atamamıştı zaten.
O zamanlar ayrı.
yarı, bu sezon ilk yarı.
Vallahi ben ilk yarı da beğenmiyorum.
Başlangıçta evet
Aa, klası var. Kabul ediyorum.
Başlangıçta şunu söyledim. Yani Aboubakar öyle güzel goller.
ama çok erken
Yalnız ilk geldiği dönemki
Ama
yine
Aboubakar değil, ikinci geldiği dönemki Aboubakar değil.
başlangıçta şunu çok net söylemiştim. Aboubakar çok şık goller atıyor. Dzeko ile Icardi ikisi de çok üst düzey olduğu için geçen sene mesela birinci golü attığı maç deparı onların hiçbirisini bırakmış.
Bir Galatasaray maçı performansı var, ayakta alkışlarım, o ayrı. Aboubakar'ı nasıl... Bak Aboubakar'ı ben Fransa'dayken takip ettim. Çok eskiden beri bilirim Aboubakar'ı. Mahmut Alparslan Kamerun'dan bilir. Daha iyisini bildiğimiz için söylüyorum onu. Mertens kaç yaşında?
37 yaş. 37 yaş.
Tamam.
Ya tabii
İtalya Ligi'nden esintileri hissediyor musun? Aynı Mertens'ten esintileri görüyor musun? Görüyorum.
aynı baktığın zaman Napoli dönemi gibi.
Napoli dönemindeki 10 dakika 15 dakika olsun.
Ya biraz
Aboubakar da son maçta o bile yoktu.
Beşiktaş'ta tabii burada hoca değişiklikleri, yönetim değişiklikleri,
Hani neden yedek olduğunu
hakeme çok eleştiri var. Beşiktaş açıklama da yaptı. Halil Umut Meler'e
açıklamaları hiç zaten futbolu kuraklık açıklamaları konuşuyoruz. İsmail Bakkal daim izleyicimiz bana yazmış. Sen diyor demin diyor bir selam kardeşime.
selamlar.
Ama biz tabii o pozisyonu İzlerken kaçırdık. O deplasman tribündeydi. Sen diyor biraz önce 1-1 olur dedin ama diyor o Icardi'nin pozisyonu diyor daha önceydi diyor. Yani 2-0 olacaktı diyor. Çünkü o pozisyonu biz izlerken bayağı bir kaçırmışız. Icardi'nin verilmeyen penaltısı. Ondan kaçmıyor. Yani penaltılar, tartışılan pozisyon. Hocayı maçtan sonra ilk kez bu kadar hakemi eleştirirken gördüm Santos'u.
Evet.
Çünkü hatta eski meslektaşına da Jesus'la
Artık Jesus'un falan çok gülmüştüm, şimdi daha az gülüyorum dedi.
ya ben ne kadar kadroyu eleştirsek de biraz daha hoca da sahaya konsantre olması lazım. Ben yine söylüyorum, bizim Türkiye'de futbolun bu kadar, mesela İsmail Hoca'yı da o konuda eleştiriyorum Kartal'ı. Biraz daha böyle saha kenarındaki kulübe agresif derken kimse yanlış anlamasın. Yani böyle kavga edin demiyorum, dördüncü hakeme gidin demiyorum ama çok rahat maç izliyorlar. Zaman zaman İsmail Hoca, ben Santos'u izlerken canlı çok şaşırdım. Eli cebinde bir arkaya dönüyor, kulübeye bakıyor ama Okan Hoca sürekli maçı yaşıyor. Sürekli oyuncularını çağırıyor.
Ama Santos öyle rahat bir hoca değil, ben sana söyleyeyim.
Bu maçta ben öyle gördüm.
Biraz öyle görünüyor ama değil.
Hayır, neden biliyor musunuz?
Mizacında var o bence.
Ben bazı maçları statta seyrettim.
Portekiz'in başındayken de böyle.
Öyle bir adam değil. Çok net söyleyeyim size.
Daha aslında yani öyle bir adam değil derken.
Şu an Beşiktaş'ta bütün Beşiktaşlıların göz bebeği kim şu an kadroda?
Şu anda mı?
Evet. Beşiktaşlıların göz bebeği.
Muçi şu anda.
Hayır, Semih.
Ne? En çok bağırdığı oyunculardan biri Semih'e.
2-3 kere çağırdı yanına.
Bak Santos'un ben gözümle gördüm.
Evet.
Neden? Semih genç bir oyuncu, çok yetenekli ama çok eksikleri olan bir oyuncu. Santos onları eklemeye çalışıyor.
3-4 kere bir şeyler söyledi.
Hiç asla ve asla kenarda cebinden çıkardığı mendili kullanan bir adam değil.
Ben 3-4 kere Melike, hepsi belki kameralara yansımamış.
Tek reaksiyonu o değil. Ben statta seyrettim. Şimdi Levent Tüzemen abiye ben katılıyorum. Mümkün olabildiği kadar maçlara gitmek lazım. Ekran, bak o kare sana her şeyi göstermez. Maçın hikayesi çok farklıdır. Bazen bir takım bir maçı kazanır. Kale arkasındaki tribün liderin etkisi bile vardır belki de. Hepsini göreceksin. Ben Santos'u seyrettim. Elbette böyle yani bir Pep Guardiola gibi oradan oraya koşabilecek bir şey yok tabii ki. Ama öyle bir adam değil. Sakin bir adam değil.
Mesela sen şimdi o kadar güzel yere değindin ki
Saçlarına bakın. İlk geldiği zaman yavaş yavaş dökülüyor. Burası açılmaya başladı.
bazı başkanların yaşlandığı falan gibi.
Ben geçen programda söyledim işte, Domenech Torrent geldi böyle 40'lı yaşlarda bir görüntüyle sanki 60'a merdiven dayamış gibi gidiyordu <laughs> yani.
Ya bana Domenech Torrent demeyin. Burak Elmas ve Domenech Torrent mümkün olduğu kadar Galatasaray'ın hayalimde böyle unutmak istediğim, o dönemi hatırlamak istemediğim iki dönem ya. Domenech Torrent Fatih Terim'den sonra, az önce dedin ya Okan Buruk'tan sonra kim geldi? Fatih Terim'den sonra bu göreve Domenech Torrent geldi ya. Hoca diyorum ben ona.
Ya Domenech Torrent'in gelişiyle gidişi arasında çok fark var.
Teknik direktör. Teknik direktörüm.
Çok.
Yani
Değil mi?
Öncesi sonrası.
saçları niye beyazlattı?
Bayağı bir yaşlandı.
Bir dakika, niye beyazlattı abi? Galatasaray'a maliyeti neredeyse 2,5 milyon euro hiçbir şey yapmadan.
Adam Kıvanç Tatlıtuğ gibi geldi, Recep İvedik gibi gitti abi.
Aldığı 2,5 milyon eurodan 2,5 milyon
O derece fark ediyor.
Evet, biz daha fazla benzetmeler yapmadan <laughs> ben kimim yapalım.
euro. 2,5 milyon euro aldı abi. 2,5-3 milyon euro para aldı. Saçlarım beyazlattı gitti burada ya.